Büyümek nedir? Nasıl büyümesi gerekir? Bunu anlasın diye diğer televizyonumuzu açtık. Büyük insanla büyümemiş insan arasındaki fark nedir? Eğer biri zahiri olarak büyümüş, bir de onunla beraber oyuncakları büyümüşse, yani istediği büyük oyuncaklarsa, ev, araba böyle şeylerse o büyümemiş. Sadece zahiri olarak büyüdüğü için oyuncakları büyümüştür. Büyümüş insan, ahireti dünyaya tercih eden insandır. Allah'ı kendi nefsine tercih eden insandır. Dünyasını ahiretine kurban edebilen insandır. Nefsini, her şeyini, varlığını Allah'a kurban edebilen insandır. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, de ki, namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İşte büyümüş insan budur. Eğer onun bütün ibadetleri, bütün harcadıkları, kurban ettikleri, hayatı, zamanı, vakti, bununla beraber ölümü, alemlerin Rabbi olan Allah içinse bu büyümüş insandır. Bu kamil insan, bu Hazreti insandır. Öteki zahiri olarak büyümüş ama manevi olarak büyüyememiş. Eğer manevi olarak büyüyemediyse bu durumda insanlığını kaybeder, Rabbini kaybeder. Ebedi hayatını kaybeder. İşte insan büyüsün diye, kamil insan, Hazreti insan olsun diye, Allah'a yeryüzünde halife olsun diye, bunu öğrensin, bunu anlasın diye diğer televizyonumuzu açtık.